Herkese merhaba arkadaşlar. 8 Ağustos Pazar, yine bir hafta sonu İzmir programıyla bir aradayız. Bugün İzmir'de 8 koşuluk bir program olacak. Çok zevkli geçmeye aday, bir o kadar da zor. Çünkü tek bulmakta zorlandık. Gerek İstanbul gerekse İzmir programında gerçekten çok zor ve keyifli bir mücadele var. Ben yine İstanbul gündüz koşacak saat 3.30'da ben yine İstanbul yorumlarımı, videolarımı ekledim. Oradan mutlaka değerlendirmesini ve takibini yapabilirsiniz. İzmir'de yine akşam 7'de Altılı Ganyan'ın birinci altılı start verecek. Ben yine İzmir içinde yine her ayak için tuttuğum safkanlardan yine iyi koşmasını beklediğim safkanları yine ön plana çıkarmaya çalıştım. Siz de yine notunuzu alarak en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında ekleme yaparak ve çıkararak güzel bir oyun kurgu yapma noktasında İzmir programı için değerlendirmeye çalışacağız. Bu arada ikinci koşuyla birlikte de saat 6.30'da şartlı iki bir mücadele var ki aynı zamanda yedili plasenin de başlangıç ayağı ben yine sizler için yedili plase ve ikiliyi de yine çıkardım. Yine 1300 metre çimde 5 safkanın bir araya geleceği bir mücadele olacak ki müşterek bahis harici ikinci koşu yedili plasede aynı zamanda bu koşuyla birlikte başlıyor. Tabi burada bir numaralı Golden Koy önemli bir tight end temsilcisi. Son yarışında zaten banko vermiştim. Beni de yanıltmadı bu safkan. Bugün üstünde Arif Okan Pazar var. Aslında bu safkan burada bu grubu çok kolay bir şekilde geçmesini beklerim. Yani yedili plasenin birinci ayağında bu safkanı burada değerlendirebilirsiniz. En azından bu safkan burada ilk ikiyi bozmayacaktır. İkili oynayan arkadaşlara da 2 numaralı Warplay yine Kancan Gökçe idaresinin önemli bir akındayım ve Bosporus temsilcisi. Bence 1 ve 2 numaralı safkanlar burada ilk ikiyi bozmayacaktır. İkili de gerekse 1 numaralı Golden Koi yedili plasenin başlangıç ayağında ilk ikiyi bozmayacaktır düşüncesi içindeyim. Yine burada değerlendirmek istediğiniz safkanlar varsa onları da burada imkan dahilinde değerlendirebilirsiniz. Ama dediğim gibi 1 ve 2 numaralı safkanlar biraz daha ön planda bu koşuda. Geldik Altılı Ganyan'ın birinci ayağına, şartlı 4 bir mücadele var. Altılı Ganyan'da bu koşuyla birlikte başlıyor. 1800 metre çimde de 12 safkanın bir araya geleceği bir mücadele var. Yine baktığımız zaman çok zor, bir o kadar da dengeli mücadele ki bu safkanların burada ne yapacağı hiçbir zaman belli olmuyor. Aslında ben şartlı 4 yarışlardan hiç memnun olmam hiçbir zaman. Çünkü safkanların ne yapacağı belli olmaz. Şartlı 4 benim için bir maiden gibidir. Maiden nasılsa şartlı 4 de aynen öyledir arkadaşlar ki çözmeyi sevmediğim bir grubun içinde şartlı 4. Burada aslında hangi safkan gelirse gelsin bence şaşırtıcı olmayacaktır gibi gözüküyor ama ben burada bir tane safkana güveneceğim bugün. Altılı Ganyan'ın birinci ayağında banko olarak başlayacağım. Kendi kuponuma burada banko olarak koyacağım. O da 3 numaralı Prenses Özgür olacak. Önemli bu Uçan Bey temsilcisi Yunus Emre Yüksel idaresinde bence çok fazla zorlanmayacaktır düşüncesi içindeyim. Çünkü baktığımız zaman 3 numara Prenses Özgür Çok çok daha ağır gruplarda mücadele etmiş edebilen bir safkan. Bugün çok uygun bir grup yakaladı. Ben bu safkanın bu grubu geçmesini beklerim. Aynı zamanda safkanın pist mesafe gayet güzel. Yine üstündeki jockey Yunus Emre Yüksel yine bir bütünleşmiş bir jokeydir. Yine baktığımız zaman mesafe burada gayet güzel çıkıyor. 1802 safkan 1500'lerde yine 4. olmuştu. Daha sonra 5. olmuştu 1300'lerde. Ama bugün mesafe daha uzadı. Uzayan mesafede ben 3 numara Prenses Özgül'ün çok çok daha şanslı koşacağını ve grubu geçeceğini düşünüyorum. Zaten keza 58 kiloda yani kalite ata basmışlar kiloyu burada. 3 numara Prenses Özgül bence bu grubu fazla zorlanmadan geçecektir. Sizin yine tasvip etmediğiniz bir safkansa bu safkanı istemeyen arkadaşlara da yine yalnız bırakmayabilir. O zaman yine 5 numaralı Serin Dalga, yine 1 ve 2 numaralı safkanları da hatta 6 numaralı Meryemce'ye kadar burada deneyebilirsiniz. Ama dediğim gibi ben bugün 3 numaralı Prenses Özgül'ün bu grubu geçeceğini düşünüyorum. Kendi kuponuma da yalnız olarak koyuyorum. O da 3 numaralı Prenses Özgül olacak arkadaşlar. Geldik Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına. Şartlı 4 bir mücadele var. Yine 1400 metre kumda da 15 safkanın bir araya geleceği bir mücadele var. Yine baktığımız zaman zor bir o kadar da dengeli bir mücadele ama ben bugün ilk şansı 2 numaralı Demir Bars'a vereceğim. Keza 2 numaralı Demir Bars dediğim gibi kısa vade ve grup yarışlarında gördüğümüz bir safkan ki son üçüncülüğü de zaten çok ağır gruptaydı. Bugün çok çok da uygun bir grup buldu bu safkan burada mutlaka değerlendirilir. Safkan'ın kötü koşması halinde burada 11 numaralı Tatarkan, size Safkan'ı bomba olarak öneriyorum. Özgün Han Tapsi, Atakan Can Dağ devirenli Safkan rakiplerinin en ufak hatasını burada affetmez. Mutlaka bu Safkan'ı burada deneyelim. 11 numaralı Tatarkan'ı, bu Safkan'ın da kötü koşması halinde daha sonra 4 numaralı Peköz, Mertcan Çelik idaresinde ve 1 numaralı Atik Atik ve çıktığı gibi beyaz bayrak aynı yarışı yapmayı seven 5 numaralı Keleşan. Bence bu 5 Safkan burada ayrım yapılmadan denenmelidir. Yine bu zorlu koşuda sizin tuttuğunuz safkanlar varsa onları da burada değerlendirmeye alabilirsiniz ve 1 numaralı Atik Atik'le birlikte. Tekrar üstten aşağı sıralama vermek gerekirse bu dengeli koşuda 1 numaralı Atik Atik, 2 numaralı Demirbars, 4 numaralı Peköz, 5 numaralı Keleşan, yine 11 numaralı Tatarkan, bu 5 safkan bence burası için yeterli olacaktır bu zor koşuda. Geldik Altılı Ganyan'ın 3. yani handikap 15 bir mücadele var. 2000 metre çimde de 12 safkanın bir araya geleceği bir mücadele var. Yine ben bugün ilk şansı 4 numaralı Marmara Bey'ine vereceğim. Safkan'ın çok uygun bir kilosu var. Son ikinciliğini de çok beğendim. Baktığım zaman 25.1 gibi mükemmele yakın bir düzlük sprinti var safkanın. Ben burada öncelikle değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorum. Yine kalite safkan 1 numara Yarışsa Yunus Emre Yüksel idaresinde sonlarda çok güçlü gelebilir. 2 numaralı Kayalarlı ile birlikte yine Sinan Züher Sinan Özen idaresinde mutlaka bu safkanı değerlendirelim. Yine kilo düştü 6 numaralı Muhsin Tugay Alıcı'yla mutlak değerlendirilmesi gereken bir diğer safkandır. Ve son olarak da 5 numaralı Özdoğa önemli bir Özgün temsilcisi. Bu safkanı da burada yerimiz varsa 3 numaralı Sümerhan'la birlikte bu zorlu koşuda burada değerlendirebiliriz. Yani ben önceliğim dediğim gibi 4 numara Marmara Bey ama rakibi noktasında 1 numara yarışsa 2, 3, 5, 6 numaralı safkanlar bence burası için yeterli olacaktır. Bu dengeli mücadelede yine tuttuğunuz safkanları burada değerlendirebilirsiniz. Geldik Altılı Ganyan'ın 4. yana maiden bir yarış var. 1400 metre kumda da 8 safkanın bir araya geleceği bir mücadele var. Tabi 3 numaralı oğlum Utkun, ben bu safkanı çözemedim. Mertcan Çelik idaresinde bir önceki yarışında yanlış hatırlamıyorsam yine İzmir'de koştu ama safkan Türkiye'nin %69 gibi bir AGF'si vardı. Türkiye'nin tekiydi. İşte o yarışta 4. oldu safkan. Hiç güven vermedi. Çok kötü koştu. Çok uygun bir gruptaydı halbuki çok kolay kazanacağı bir gruptu. Bugün yine aynı grup, benzer bir grup var. 3 numaralı oğlum Utkun yine yarış içerisinde herhalde bir sıkıntısı olduğunu düşünüyorum ama ben yine ilk şansı 3 numara oğlum Utkun'a vereceğiz ama kesinlikle bu safkana yine güvenmeyeceğiz. Bu safkanın kötü koşması halinde 1 numaralı Atlas Efe önemli bir Leonid temsilcisi Sinan Özen'le yine sonlarda çok güçlü gelebilir. Bu safkanı mutlaka değerlendirelim. Yine 6 numara Follow the Leader Torok temsilcisi Mustafa Çeki de aslında mutlak değerlendirilmesi gereken bir diğer safkandır. Yine son 5.liği tatminkar o 2 numara Kayho bence burası için yeterli olacaktır ama sizin yine burada tuttuğunuz safkanlar varsa yine 7 numaralı Fly So High bence yeterli olacaktır. Yine değerlendirilmesi gereken safkanları burada bu zorlu koşuda değerlendirebilirsiniz. Yani 3 numaralı oğlum Utkun benim burada önceliğim. Rakibi noktasında 1, 2, 6 ve 7 numaralı safkanlar bence burası için yeterli olacaktır. Geldik altılı ganyanın tabela yana şartlı 5 bir mücadele var. Dişilere de has bir yarış olacak ki 1900 metre çimde de 9 safkanın bir araya geleceği bir mücadele var. Tabi ben bugün 2 numaralı Dut BT'ye veriyorum ilk şansı Mustafa Çeki dersinde. Son ikinciliği mükemmeldi safkanın. Mutlak değerlendirilmesi gereken bir safkan ki gerçekten dıştan sonlarda mükemmel geldi. Son yüze çok yakın ara ikinci bitirdi. Ama ağır gruptaydı. Bu sefer daha uygun bir grup yakaladı ki rakibi de hatta onu geçen safkanla 5 numara Matrons'tu yanlış hatırlamıyorsam. Yine ben burada çok ciddi rakip olacağını düşünüyorum. 5 numara Matrons'un önemli bir hakim temsilcisi Bekir Mert Mırık idaresinde mutlak değerlendirilmesi gereken safkandır. Yine son yarışını kazanan 4 numaralı Kul Kızı bu safkan da mutlaka değerlendirmeye alalım ve son olarak da 1 numara Şükran Hanım bence yeterli olacaktır. Buranın bombası da çok geniş olacak arkadaşlar. 6 numaralı Jadit ama ben bu safkanı bugün kuponuma koymayacağım. Geniş oynayacak arkadaşlara bombada değerlendirebilirler. Yani 2 numaralı Dat Beatty bugün burada önceliğim. Rakibi noktasında 1, 3, 4 ve 5 numaralı safkanlar, bu 4 safkan ayrım yapılmadan denenmeli. Hollywood Girl ile birlikte yine burada tuttuğunuz safkanlar varsa onları da değerlendirebilirsiniz bu zorlu koşuda.
Geldik Altılı Ganyan'ın son ayağına, handikap 14 bir mücadele var. 1600 metre kumda da 21 safkanın bir araya geleceği bir mücadele var. Gerçekten çok zor, bir o kadar da dengeli bir mücadele. Dediğim gibi İzmir bugün çok güzel bir para verecektir arkadaşlar ki bugün gerçekten çok zor bir program var İzmir'de. Benim önceliğim bugün 3 numaralı Welborn olacak. Ağır kilosuna rağmen önemli bir Kalimdor temsilcisi Barış Kurdu idaresinde safkanın son yarışını ben ölçü almıyorum. Çok çok ağır gruptan mücadele etti. Bugün uygun bir grup yakaladı bu safkan, mutlaka değerlendirilebilir. Safkanın kötü koşması halinde 4 numara Fight Will Wolf Furkan İmi idaresinde değerlendirilmesi gerekir. Yine 5 numaralı Deep Rice yine Görkan Çelik idaresinde, 7 numaralı Lian Öfe'den çok ters bir koşu gelir. Yine 8 numaralı Akın Bey'i, 1 numaralı Heavy Snape Trip, yine bu safkanı da mutlaka burada değerlendirelim. Yine burada tuttuğunuz safkanlar varsa o safkanları da yine imkan dahilinde değerlendirebilirsiniz. Bombada yine 12 numaralı Defemme ve 15 numaralı Torokovic'i de çok geniş oynayacak arkadaşlar, burada değerlendirebilirler. Arkadaşlar dediğim gibi ben 3 numara Welborn ve 4 numara Fatih Wolf ikilisini, hatta 5 numara Deep Reis, yani 3, 4 ve 5 numaralı safkanları ben biraz daha ön plana çıkardım. 7 numara Leon Efe ile birlikte 3, 4, 5 ve 7 numaralı safkanlar bende bir tık daha öndedir. Ama dediğim gibi arkadan saydığım safkanlara da mutlaka geniş oynayacak arkadaşlar değerlendirebilirler. Biraz daha ön tarafları küçük tutup arka tarafları biraz daha geniş oynayabiliriz. Yine bütçe halinde değerlendirebilirsiniz çünkü çok zor, bir o kadar da dengeli bir program var İzmir'de. Arkadaşlar dediğim gibi ben İstanbul, İzmir yorumlarım bu kadar. İstanbul yorumlarımı da yine gündüz koşacak yorumlarımı, videolarımı ekledim. Oradan değerlendirmesini ve takibini mutlaka yapın. Yine tuttuğunuz safkanları ekleyerek en iyi oyunu, kurguyu yapma noktasında değerlendirin arkadaşlar. Yine notunuzu aldıysanız notun üstüne de ekleme yapın. Yine bir sonraki koşu günlerinde görüşmek üzere. Herkese bol şanslar, bol kazançlar diliyorum.